Evet arkadaşlar, bugün e, bir patlamayan balon yapacağız. Onun için sıvı sabun, gliserin, su, pipet ve kaşık.
Evet.
Hepsini birden karıştırıyoruz.
Biraz daha sabun sık. Evet arkadaşlar, bugün size Alparslan patlamayan baloncuk yapacak. Bakalım deneyimiz başarıyla tamamlanacak mı göreceğiz. Evet, gliserini de koyalım bakalım. Aç bakalım kapağını. Süper, getir bakalım. Koy bakalım. Evet. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Gerçekten patlayacak mı patlamayacak mı? Bildiğiniz üftürük balonları patlamadan e, bu deneyde yapıyorlardı. Yani hiçbir şekilde balon patlamıyordu. Bakalım biz bu deneyi başarabilecek miyiz? Patladı. Evet arkadaşlar, patlamadı. Ama böyle zıp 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 yapıyorlardı. Aa, patlamadı arkadaşlar, İnanmıyorum. Patladığını zannettim ama patlamadı. Abla sen yerde yapar mısın? Masaya yap. Şöyle vereyim. Arkadaşlar gerçekten patlamadı. Şok oluyorum şu anda. Tabii çıkarabilirsek baloncuk. Birazcık karıştırıp çıkart istersen. Evet, Alparslan şu an iniyor. Hadi Alparslan, sektir bakalım. Evet, patlamadı arkadaşlar, patlamıyor. Alparslan tekrar yap bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlamadı bu baloncuk. Evet, deneyebilirsiniz siz de. Biz şu an oynuyoruz ve çok eğlendik. Patlamayan baloncuk deneyimiz de başarılı oldu arkadaşlar. Evet Alparslan, eklemek istediğim bir şey var mı?
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.